Şimdi bir süredir iyi bir Frankenstein adaptasyonu bekliyorum. Universal'ın çıkarttığı filmleri az çok seviyorum fakat onları bir adaptasyon olarak değil de oldukları şey için seviyorum. Yani kendi yorumları için seviyorum. Kitabın doğasını çok da iyi yansıtan filmler olduklarını düşünmüyorum. Neyse abi, gel zaman git zaman Del Toro'nun Frankenstein filmi duyuruldu. Del Toro. İlk iki Hellboy filminin efsanevi yönetmeni. Yapabileceği şeylerin çıkarabileceği filmin bir örneği zaten karşımızdaydı. Hellboy gibi bir yaratığı olabildiğince insansı yazarak kalplerimizi işlemişti. Ve gene bir adaptasyon olarak da ilk Hellboy filmleri orijinal materyalden o kadar da uzak değillerdi. Gerçekten çizgi romandaki karakter gibi hissettiriyordu hikayeleri. Çok ufak tefek değişiklikler vardı fakat çizgi romanın ruhu olduğu gibi filmin içerisindeydi. Ve bu adamın Mary Shelley'nin Frankenstein kitabının bir adaptasyonunu yapacağını duyunca havalara uçtum ya. Yani muazzam bir şey bu ya. Çok büyük bir Hellboy hayranıyım. Del Toro'nun zaten yönetmenliğini çok beğenmişim. Hani mükemmel bir şey olacaktı ya bu. Neyse abi, zaman birazcık daha geçiyor. Oscar Isaac'i Victor Frankenstein olarak ilk defa görüyoruz. Çok güzel set tasarımları, kostümü olsun, hani bayıldım yani. Her şey gerçekten tam tıkırında. Biraz daha vakit geçiyor, bir fragman geliyor ve fragman buzullarda. Hani burada artık inanılmaz hype oluyorum. Neden abi? Çünkü hiçbir Frankenstein adaptasyonu şu ana kadar kitabın buzul kısmını işlemedi. Bu kitap normalde düz bir anlatıma, düz bir narratife sahip değil yani. Bir anlatıcı var. Victor Frankenstein geçmişteki olayları birisine anlatıyor. Fakat bugüne kadar yapılan adaptasyonların hepsi çizgisel bir anlatım benimsemişti. Sonra yaratığın ya da varlığın tasarımına bakıyorum abi. Özgün bir tasarım yapılmış. Hani eski otuzlardaki tasarıma benzetilmeye çalışılmamış. Hepinizin bildiği şu yaratık tasviri, o ikonikleşmiş olan tasvir aslında otuzlardaki Boris Karloff tasarımıydı. Ve yaratığın kitaptaki betimlemesine o kadar fazla da uyuşmayan bir tasarımdı. Fakat ikonikti, akılda kalıcıydı. Bu yüzden geriye kalan adaptasyonlarda bu tasarımı çok fazla değiştirmeye cesaret edemedi. Ta ki bugüne kadar hani acayip heyecanlanıyordum yani. Gerçekten kitaba saygı duyan güzel bir adaptasyon izleyeceğiz gibi duruyordu ya. Neyse abi, çeşitli duyurular oluyor. Film Netflix'e gelecek deniyor, sinemalara gelecek deniyor. Baktım sinemalarda hiçbir yerde göremedim bu arada. Sadece Netflix'te buldum. Netflix'te tam gününde geldi. Hemen sevgilimi kaptım, oturduk izledik. <laughs> Koca bir hayal kırıklığıydı. Yani Del Toro başta seçildiğinde en ufak korkum yoktu. Adamın eski işlerini görmüştüm. Değişiklik yapacaksa çok az minimal düzeyde yapacaktı ve hani kitabın ruhunu koruyacaktı. Ben buna gerçekten çok inanıyordum. Ortaya çıkan sonuç hani Mary Shelley'nin Frankenstein demeye bin şahit ister. O derece bir adaptasyon. Abi şimdi aktörler muazzam. Oscar Isaac tam bir Victor Frankenstein bak. Adamda o kadar fazla bir Hollywood ışıltısı yok abi. Böyle Burnu bir değişiktir, ne bileyim. Ya adam gerçekten Victor Frankenstein gibi, tamam mı? Film için seçilen aktörlerin tipi gerçekten bu kitabın geçtiği dönemde bulabileceğiniz tiplemeler. Ve hepsinin oyunculukları gerçekten çok güzel. Elordi de gerçekten çok güzel bir Frankenstein'dı. Şaşırtıcıydı bu da bu arada. Beklemezdim yani. Bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Set tasarımı fevkalade, direktörlük mükemmel, kamera açıları falan her şey harika. Hani set dizaynı, o evlerin içi olsun, her şey yani kitabın estetiğini o kadar güzel filme yansıtmış ki. Ama yani estetiğini nasıl anlayabilirsin ki bu kitabın hikayesini bu kadar benimsemeden? Ben onu anlayamıyorum yani. Bu kitabın estetiğini bu kadar iyi anlayıp hikayesini nasıl bu kadar anlayamadı bu adam? Bakın benim böyle eski videolarıma falan da bakarsanız ya bu adam böyle en ufak değişiklikte işte deliriyor falan diyebilirsiniz. Fakat değil aslında. Ben gerçekten küçük ufak değişiklikleri, ne bileyim senaryoya gerçekten etki katan, ne bileyim bu kitabı gerçekten böyle bir mükemmel bir şaheseri bir level daha yukarı çıkarabileceğini düşünüyorsan yap kardeşim. Ben bunun arkasındayımdır, tamam mı? Hani yaparsın, ufak tefek şeyler eklersin. Fakat o kadar fazla şey değişmiş ki, o kadar fazla şey değişmiş ki artık hani dayanamadım ve buradan sonra artık spoiler'a geçiyorum arkadaşlar. Şimdi abi film açılıyor, Victor kendisini kanıtlamaya çalışıyor hemen. Küçük bir tane Frankenstein oluşturmuş böyle sadece üst kısmı. Onları bir tane jüriye gösteriyor. Buradan zaten hafif bir değişiklik var hani. Hiçbir zaman Victor yani böyle bir basın önünde bir yere çıkıp abi aha ben bunu yaptım, bakın işte böyle bir şey yaptım diye göstermiyordu. Gene de okey oldum, tamam mı? Bu, mesela bak böyle bir değişikliğe ben okey oldum, tamam mı? Kendini kanıtlamaya falan çalışıyor. Normalde tabii ki kendisini kanıtlamaya çalışıyor fakat belli başlı öğretmenleri de böyle çıkıp da konsey önünde kendini kanıtlamaya çalışmıyor. Her neyse efendim, yaşlı konsey tabii ki diyor ki sen delilendin mi bilmem ne, çık git buradan diyorlar. Fakat orada bir tane adam etkileniyor. Henry. Bu da Frankenstein abi kitaptaki en yakın dostu. Şimdi kitapta Victor ve Henry arasında herhangi bir okul arkadaşlığı söz konusu değil. Bu gene o kadar fazla dert edeceğim bir değişiklik değil. Eski Universal filmlerinde karakterlerin adı birbirinin adıydı. Hani Henry'nin adı Victor'du, Victor'un adı Henry'ydi. Hani <laughs> öyle bir şeyden gelince yani böyle bir şey dert edemiyorsun tabii ki. Her neyse, Henry'nin filmdeki genel rolü bir arkadaştan daha çok böyle finansal bir destek gibi. Hani finansçı gibi çalışıyor daha çok. Kendisine filmde gene çok alakasız bir şekilde bir tane hastalığı var abi ve diyor ki yani benim organlarımı yaratığa tak, işte ben yaratıkta can bulayım falan. Yani gene böyle değişik bir şeyler koymuş. Hani bunları da çok fazla dert etmemeye çalıştım. Şu kitabın içi zaten dramayla doluyken hala böyle değişik dramalar üretmek bana garip geldi birazcık. Ama bunları çok da dert etmemeye çalıştım. William'ın kitaptaki küçük kardeşi, bebek kardeşi büyütülüp eşek kadar herif yapılmış yani Victor'un falan yaşıtlarında. Bunu birazcık dert ettim çünkü karakterin çocuk olması gerçekten önemliydi. Bu derdim videonun ilerisinde çok daha büyüyecek. Hani film öyle yerlere bağlayacak yani o kardeşini büyütme mevzusunu yani.
Her neyse abi, filmdeki ilk en büyük derdim geliyor abi. Kule ve Victor'un okulu bildiğin aynı şehirde, hani ailesinin, arkadaşlarının olduğu şehirde. Önceki adaptasyonlarında düştüğü bir hata bu. Peki bu okulun, bu laboratuvarın farklı bir şehirde olmasının önemi neydi? Çünkü abi kitabın bir yalnızlık, bir soyutlanma hikayesi var. Mary Shelley bunu yazdığında çocuğunu kaybetmiş abi. Ölüm ve yaşam arasında böyle felsefik düşüncelere dalmış. Sen şimdi böyle bir karakteri gider de deneylerini yaparken bile işte aa arkadaşları yanında, ailesi yanında gibi bir konuma getirirsen o yalnızlık, soyutlanmışlık temasının içine sıçarsın. O yaratıkla yüzleşmeye, yaratıktan korkma, sevgilini özleme, arkadaşını özleme, bütün bu temaların içine sıçarsın. Neden? Sevgilisi her dakika yanında, arkadaşı her dakika yanında. Ya böyle olmaz abi. O kule kasvetli bir kuledir. Yaratık ve Victor'un baş başa olduğu ıssız bir yerdedir. Victor yarattığı şeyden korkar. Victor ondan korkup kaçar. Yarattığı şeyi kulede terk eder. Filmde bunların hiçbirisi yok abi. Victor yaratığı yapıyor işte. Arada Elizabeth falan geliyor işte böyle <laughs> yaratıkla oyun oynuyor, konuşuyor yani. Böyle olmaz bu iş. Neyse abi gene tamam diyorsun, tamam demek zorunda kalıyorsun. Hani filmi bitirmen lazım değil mi? Yani tamam diyorum bunlara. Film boyunca Victor sürekli kötü gösteriliyor. Fakat bunların sebebi hiçbir şekilde yok. Hani Elizabeth diyor ki Victor'a sen kontrolcüsün, sen manipülecisin. Elizabeth'e bunları yaptığını hiçbir yerde görmüyoruz abi. Yine kitaba dönüp bakıyorum. Normalde böyle aşk olan, sevgi olan bir ilişki böyle bir şeye dönmüş. Anlamaya çalışıyorum, drama katılmış diyorum ama gene gereksiz bir drama. Neden abi? Çünkü zaten bu kitap çok kasvetli bir kitap. Elizabeth zaten sonunda ölecek. Henry zaten sonunda ölecek. Biz bu karakterleri başta Victor'u severlerken görmeliyiz. Hani Victor'la aralarının iyi olduğunu görmeliyiz ki yaratık bu insanları öldürdüğünde üzülmeliyiz. Hani Victor'un hayatı güzel de kendisi hayatını bu hale getirdi hissini yaşayabilelim diye bunlar başta olmalı. E, olayların en başında bakıyorum Elizabeth ve Victor'un arası bok gibi. Hatta Elizabeth gidip Victor'un kardeşiyle evleniyor. Yani sen artık şu kadar büyük bir değişikliği yaptıktan sonra neyi amaçlıyorsun ki? Kitabın olayı yaratığın Victor'u evlilik gününde karını öldüreceğim diyerek tehdit etmesiydi. Bunu yaparak tüm dramatikliği ortadan kaldırdın ki o artık Victor'un karısı değil. Victor'la aralarında doğru düzgün bir ilişki bile yok. Her neyse yaratığa gelelim. Yaratık kanatsız bir melek yapılmış adeta. Bak yaratık farkındayım. Dünyada gördüğü şeylerden dolayı kötüye gidiyor zaten. Asıl yaratık Victor Frankenstein. Zaten yaratık ve Frankenstein ismi bu yüzden özdeşleşmiş insanların kafasına. Yani yaratığın bir ismi yok normalde. Gerçek yaratık Frankenstein. Bu olan şey evet. Fakat film bunu o kadar göze parmak vurgulamaya çalışıyor ki kitaptaki o felsefik çatışma ortadan yok oluyor. Hani bakıyorsun Victor dümdüz kötü ve yaratık dümdüz iyi. Ya normalde kitapta ikisi de gerçekten gri karakterler. Victor aslında kitapta yaratığa hiçbir şekilde işkence etmiyor. Yaratığı yapıyor ve kendisinden çok korktuğu için onu terk edip gidiyor. Buraya bakıyorsun yaratığa psikolojik şiddet yapıyor, fiziksel şiddet yapıyor. Bunlar normalde kitapta yok.
Filmdeki yersiz şiddetin yerine Victor'un kendi yarattığı şeyden korkup kaçıp gitmesi çok daha gri bir çatışma oluşturuyor. Yaratığın kısmına gelecek olursam abi kendisi dış dünyayı görüyor. Dış dünyanın kötülüklerini görüyor ve dünyadan beslenip kötüleşiyor. Kitapta bir noktada olay yaratıcısının şiddetine uğrayan varlık kötüleştiden daha çok yani dünyayı gören varlık, dünyayı gören temiz sıfır bir varlık, dünyanın etkisinde kalarak, insanların etkisinde kalarak kötüleşti. Yani aynayı okuyucuya çeviriyor orada aslında. Bizim dünyamızda kötüleşti bu varlık. Victor'u dümdüz kötü yaptığın anda buranın hepsini al, at çöpe. Neden? Yaratıcısı kötü, kendisi kötü oldu. Mevzu bu kadar basit bir düzeye indirgeniyor. Kitapta abi yaratık dünyadan kötülüğü görüyordu. Sahtekarlığı, yalancılığı görüyordu ve gidip Victor'u tehdit ediyordu işte. Bana benim gibi birisini yarat yoksa işte karını öldürürüm falan diyordu. Ve dediklerini yapıyordu. Karısını öldürüyordu. Arkadaşını öldürüyordu. Küçük kardeşini öldürüyordu işte. William'ın küçük olması bu yüzden önemliydi. Küçük bir çocuğu bile öldürecek bir seviyeye geliyordu o varlık. E sen şimdi Victor'un kardeşini büyütmüşsün. Yetmedi, Victor'un kardeşini Elizabeth'le evlendirmişsin. Victor dışarıda böyle kalmış. Hani <laughs> Henry zaten arkadaş değil, finansal bir şey gibi. Henry ölüyor. Hiç kimsenin umurunda değil bak. Hiç kimsenin. Elizabeth'in amcası yapmışlar Henry bir şekilde bağlansın diye, yani bir bağ olsun diye. O bile o kadar fazla önemsemiyor hani. Henry ölüyor ve hiçbir önemi yok. Ya kitapta adam o kadar kötü hissediyor ki kendini Victor hani. Arkadaşı öldüğü için, sevgilisi, kardeşi öldüğü için o kadar acılı ki böyle. Ve kaçarken abi bir denizci tayfasını bulup bunları acıklı acıklı anlatıyor yani. Ama filmde bu dramatikliğin hiçbiri yok yani dediğim sebeplerden dolayı. En vurucu kısmı yaratık ne Elizabeth'i ne de Victor'un kardeşini öldürüyor. Victor'un kendisi Elizabeth'i öldürüyor. Yani bu değişikliği yaparak bayağı şey imgesi oluşturuyorlar hani. Yaratık kanatsız bir melek, yaratığın hiçbir suçu yok. Victor kendi kendine Elizabeth'i öldürdü. Del Toro'nun yaratığın insansı yönünü irdeleyeceğine inanıyordum. Fakat yani bu değişiklikleri yaparak yaratığı irdelemekten daha çok yaratığı kanatsız bir meleğe çevirmiş. Bir noktada kendimi zorlaya zorlaya filmde yapılan bütün değişikliklere okey olsam da Elizabeth'in ölümünün doğrudan Victor'un ateşlediği bir silahtan geliyor olmasına okey olamıyorum. Film zorlaya zorlaya Victor'u karakter olarak kapkara yapıyor işte. Elizabeth'i kendisi öldürdü, sevdiği kadını öldürdü, kardeşinin ölümüne yol açtı. Böyle bir karakter çiziyor ve zorlaya zorlaya o yaratığı bembeyaz bir melek yapıyor. Filmde hiçbir hatası yok yaratığın hani. Normalde gri olan kitabı okurken size felsefi çatışma yaratacak olan o karakterleri alıp abi beyaz ve siyah boyalara batırıp çıkartıyor. Bu beyaz, bu iyidir, bu siyah, bu kötüdüre dönüştürüyor ve beni hayal kırıklığına uğratıyor.